Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Reco'ların yattığı yere gideceğiz. Reco'lar mekanından uzaklaşmış. O yüzden bakacağız. Eğer oradalarsa tekrardan sizinle iletişime geçeceğiz. Videoları izlemeye devam edin. Şimdi bak kanka, Reco'lar orada, tamam mı?
Ha, buradalar değil mi?
Eğer Reco mu değil mi diye ben önden gidip bakacağım.
Tamam.
Sen burada kal. Sen burada kal, ben gidiyorum. Selamünaleyküm. Bizim Recep burada mı? Gelmedi mi? Recep ne de biliyor musun? Kadir sana battaniye bir de yiyecek getirecekmiş. Söyle sana zahmet burada olsun. Tamam, seni seviyorum. Benim adım Kadir. Ben battaniye getirdiğimde burada ol, sana da vereyim, tamam. Hadi Allah'a emanet.
Recep'in mekanını arıyoruz.
Kanka Recep'in mekanını arıyoruz da. Şuralara bakmamız lazım.
Aynen. Şöyle gidelim bakalım.
Bak çarşafları görüyor musun?
Evet.
Çarşafları görüyor musun? Sen burada dur. Ben bir dakika bir bakacağım kim var kim yok diye. Kanka sokak çocukları insanların yaşamadığı yerlerdeki boşlukları değerlendirir. Yani insanlar şimdi bakıyor burada kim kalır ki falan diyor. Ama maalesef sokakta kalıyorsan her şeyle yüzleşmek zorundasın. Reco. Kanka.
Evet.
Burada Reco'lar yatmaz. Kadın elbiseleri var. Bir de çaldıkları cihazların kılıfları var. 13 Pro gibi duruyor değil mi? 13 mü?
13 düz.
14.
14 Pro.
Kadın elbiseleri var. Tuhaf. Tuhaf. Reco'nun mekanında bunlar olmaz.
Değil mi?
Reco oraya veriyor. Plastikse plastik, kağıtsa kağıt, demirse demir. Bu bazen eroin meroin met vuruyorlar ya, metçiler. Metçi olabilirler.
Şuraya bir gel. Daha önce burada kalınmış. Dikkat et, dikenleri kesmesin. Daha önce burada kalınmış. Aynen. Bak şu ileride kova var. Tam şurada. Oturdukları yerde. Uyuşturucu kullanımı var. İnerken bak bir tarafını zedeleme. Meto. Gel.
Sıkıntı.
Dikkatli. Ver istersen. Tut elimi. Gel. Daha önce burada uyuşturucu kullanımı olmuş. Al. Devletin banklarını kırmışlar. Bankları kırıp burada uyuşturucu kullanmışlar. Pipe var kırık. Bir de kazak mazak var. Gel. Şimdi buradaki nokta ne biliyor musun? Dikkat ettin mi? Girdiğimiz yerler insanların gerçekten de uğramayacağı yerler, girmeyeceği yerler. Ama maalesef insanların yaşamadığı yerlerde sokak çocukları yaşıyor. İşte insanlara bunu anlatmak istiyoruz aslında. Yani çaresizlik insana her şeyi yaptırabiliyor. Şimdi bu insanların uyuşturucu kullanması doğru bir şey değil ama netice itibariyle insanların çaresizlikten nelere bulaşabileceğini anlatmaya çalışıyoruz. Kankacığım, normalde burası bizim mekanın girişi ama burada trafik kazası olmuş. Araba böylemesine gelmiş, takla ata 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 böyle buraya girmiş. Ki bunlar yeri zaten vidalı. Bunları kırabilecek kadar güçlü bir arabaymış demek ki. Orada mekan var kankacığım. Ama dur, önce nasıl inmemiz gerektiğini bulmamız lazım. Gel kanka. Ver kamerayı bana. Dikkat dikkat. Gel.
Köpek olabilir. Bir dakika dur. Gel. Gel. Daha önce kaldıkları mekan. Ama nefes alınmıyor. Burada kim kalmış ya? Burası Orçunların yanan mekanı arkadaşlar. Bilenleriniz bilir. Ya şu her mekanın başında bayrak gibi salladıkları bu flama nedir ya? Ulan siktiğimin hayatında zaten insanları bu sikiyor bu. Uyuşturucu madde düzeni var arkadaşlar. Kova yapmışlar. Yani anlam veremiyorum gerçekten. Kanka. Oğlum burada biri mi yatıyor, bana mı öyle geliyor lan?
Bakalım.
Oğlum insan gibi lan. Meto.
Aynen. Aynen.
Dur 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 dur. Ananı sikeyim. Ölmüş mü lan o? Oğlum. Dur dur. Dur bir dakika şey alacağız dur. Gel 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 durdurma, bekle bekle. Kayıt altına al. 155'e veririz en kötü, gel. Gel gel gel. Nerede o deminki demir? Demin elimde demir vardı benim. Gel. Ha burada. Meto. Öyle olabilir. Çünkü kolu çok solmuş. Dikkat ettim, morarmış. Gel. Gel.
Evet.
Ama uzaktan çek, tamam mı?
Tamam.
Uzağa geçsene. Uzağa geç. Ölüyse şimdi başımız ağrır. Uzağa geç, uzaktan kayda devam et.
Recep oğlum bu. Orospu çocuğum Recep lan.
Recep mi o? Şaka yapıyorsun ya.
Recep. Oğlum gözlere bak, gel gel, yaşıyor lan. Lan kalk kalk. Oğlum ölü gibi yatıyorsun amına koyayım ya. Gözlere bak oğlum, ölmüş lan sanki. Ölü gibi zannettik amına koyayım. Kalk kalk. Gel oğlum gel, burada yatılır mı? Kafan mı güzel? He? Gözüne ne oldu senin? Aklımı aldın oğlum, kalbime dokunsana lan Meto. Vallahi gel gel kalbime dokun.
Sıkıntı.
Oğlum Reco. Aklımı aldı amına kodumun salağı ya. Tövbe yarabbim. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Öldü sandım lan. Ya da ölmüş birisi zannettim, anlamadım ki. Of. Yemin ederim var ya, bunu böyle odunla döveceksin ya. Oğlum kalksana. Çocuk. Reco. Kalk oğlum kalk ya. Lan kalk oğlum kalk. Toprağın üstünde yatılır mı amına koyayım? Lan kalk gel, ben sana güzel yer yapacağım gel. Yok yok tamam. Hasta mısın? Vurdular mı seni? Oğlum kusmuşsun, kendi üstüne kusmuşsun. Kalk ya. Altın olabileceğini düşündüğü bir madde. Kalk. Kalk oğlum, burada yatılmaz. Ölü zannettik seni amına koyayım. Kalk gel. Gel şurada yatak yapacağım sana gel. Ulan 5 aydır cezaevindeyim. Ben dedim belki Reco kendine güzel bir yer yapmış. Ulan geldim ölü zannettim. Al şunu. Burası senin mi şimdi? He Reco? He? Burası senin mi? Ne zaman oldu? Tamam burayı düzenle bak. Ben burayı bir hafta sonra falan böyle görmek istemiyorum. Orçun cezaevinde çıkamayacak zaten. Sen buraları komple düzenle. He? Cezaevinde. Hı? Uzun süre çıkamayacak. Ama bura böyle olmasın oğlum. Yatmışsın oraya. Güneş tam üstünden vuruyor. Ulan dedim Meto adam ölmüş herhalde. Kafan mı güzel amına koyayım? Aklımızı aldın ya. Arkadaşlar küfrediyoruz ama sokağın gerçekleri bunlar. Ben onunla nasıl konuşuyorsam size de öyle yansıtmaya çalışıyorum. Burayı değiştir.
Aklımı aldın ya. Böyle kir olmasın oğlum. Bunları yak, bir şey yap, toplamışsın oraya. Burayı komple düzelt bak Recep. Aslanlar gibi bir mekan yap. Köpeklerden de yanına 3-5 tanesini al, tamam mı? Gel yatak yapak sana şimdi.
Yok.
Sen yatmayacaksın mı?
Yok.
Emin misin oğlum? Meto bozuk para var mı oğlum üstünde? Bak. Ver bir 100 lira ver ya en kötü. Var mı üstünde?
100 lira da yok ki.
Yok ya şey direkt kağıt ver ya, bir şey olmaz. Ben ATM'den çeker veririm sana.
Kağıt yok üstümde ha.
Harbi mi diyorsun?
Harbi söylüyorum.
Olanı ver o zaman ya.
Al.
Of. Sana yemek getireceğiz, tamam mı? Oğlum ben de sana genelde kağıt <laughs> demir para vermeyi sevmiyorum.
Yemek mi beraber yiyelim o zaman yemek yiyoruz.
Ne?
Yemek yiyelim yemek yiyelim.
Hasan amcanın oraya gel.
Gidelim abi.
Hadi gel. Arkadaşlar üzerimizde kağıt para olmadığı için Reco'yu Hasan amcanın mekanına götürüyoruz.
Aynen çok abi.
Hasan amcanın mekanında köfte ve ayran vereceğiz. Gel.
Aynen bir de 100 lira falan vereceğiz.
Ne? Gel.
Ha, 100 lira para vereceğiz.
5 ay sonra takipçilere buradan el salla. Öldü zannettik ya. Aklımı aldın aklımı.
Yok yok.
Gel. Gel gel gel. Müptezel. Ahmet o Allah rızası için kaç saattir arıyoruz, anam baban ayrını.
5-6 saat oldu amına.
<laughs> Bakmadığımız yer kalmadı. Ta köprü altına bile gittik amına koyayım.
Para yok mu? Para.
Hadi kalk gel. Gel.
Sigara var mı? Sigara var mı?
Sigara yok oğlum, sigara yok. Hasan amcanın orada alırız. Var mı sende?
Sigara var mı?
Bende yok.
Var sigara.
Ver o zaman.
Al birini.
Aklımı aldın, hala şokun etkisinde kendimi atlatamadım ha. Bir daha oğlum öyle yatma. Bir de güneş tam üstünden vuruyor. Şerefime ölü zannettim ya. Al. Heh, gözlüğünü de tak. Kadir'in Gözü ailesi de ölüyorum de ölüyorum. El salla. <laughs>
Hadi gidelim.
Hasan amcanın orada görüşürüz.
O zaman gidelim.
Aslan kral gel. Açlıktan öldü vallahi Reco. Reco'cum al. Aslanlar gibi afiyet olsun sana.
Eyvallah abi.
Ananın ak sütü gibi. Teşekkür ettim dayıcım, ver bana.
Abi afiyet olsun.
Ben de acıkmışım. Sağ olasın dayı.
Hadi afiyet olsun.
Eyvallah cansın. Reco'cum seni sevmeyen ölsün ama bir daha ölmüş gibi gidip de çimenlerin üstüne yatma. Bir de güneş üstten vuruyor. Şerefime namusumu ölü zannettim lan, aklım gitti. Hayır bir de üzülürdüm de yani işin açıkçası. Yani düşünsene bir kardeşini toprağa veriyorsun Meto. Gerçekten insanın zoruna gider, anladın mı?
Arkadaşlar az sonra görüşürüz, biz de acık.
Arkadaşlar herkese merhaba. Sizleri seviyorum. Bugün Recep'i aradık. Her tarafa girdik çıktık ve sonunda bulduk. Çünkü arayan belasını da bulur dermanını da demişler.
Bugün Recep'i karşıladığımız anda, gördüğümüz anda ilk etapta ölü olarak zannettik. Çünkü gerçekten kötü bir şekilde yatıyordu. Karnını doyurduk imkanımız yettiğince. Tabii ki gönül ister ki daha güzel şeyler yapabilelim. Cenab-ı Allah bütün sokakta kalan kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Abilerimizin yar ve yardımcısı olsun. İmkanlarınız dahilinde bizleri ulaşmak istiyorsanız yorumlara gelin arkadaşlar. Videoyu da beğenin. Sizleri çok seviyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.